Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Minecraft'ta e, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son ben e, burayı bulmuştum. A- Abi önceki bölüm çok güzel abi. Ben buraya ev yapmak istiyorum demiştim. Aha koyun. Yün lazım bize arkadaşlar. Vallahi yün lazım. Çünkü e, uyuyamayız, yatak yapmamız lazım. Ya. Ya abi kasması bir de var ya. Şu oyunun sinir ediyor. Hah güzel am. Dur ya. Evet ben buraya mükemmel bir canavarlar mı geziyor etrafta? Arkadaşlar etraflarda canavarlar var galiba. Neyse ben buraya bir yere ev yapayım. Aynen bak. Evet buraya bir ev yapayım. Kır. Hı. Küçük. Küçük bir ev yapayım. Küçük. Kır lan şunu. Oğlum. Ne zormuş la bu. Bekle, zor değil de. Ha, kasıyor yani. O yüzden zorlaşıyor bu oyun. Ya abi bak video. Abi çiçeğin üstüne oturdu. Çiçekten ne istiyorsun? Arkadaşlar burada e, Minecraft ikinci bölümdeyiz şu an. Ben niye hatırlattım şimdi bunu mal mal. Şöyle çiçeklere kır. Çiçek istemiyorum. <laughs> Lan kasmıyor. Ah! Adamı deli ederdi. Şimdi kasmıyor. Anam sen ne güzel bir oyunsun am. Elimin kayması bir de. Yanlışlıkla oraya koymam. Beni deli eder ha. Aman koyayım ben niye o kadar az e, topladım odununu ya.
Çok az odun toplamışım ya. Üf. Çok az odun toplamışım ben. Ne yapacağım şimdi? Ha, ne bok yiyeceğim ben şimdi? Anam aklıma bir şey geldi lan. Toprakları kazıyım, toprak anam. Geri kalanını topraktan yaparız abi. Bir şey olmaz. Ha, ne olacak ki? Eksi Alper gibi mal değiliz biz abi. Odunun kalmadıysa, yani ağaç da yoksa etrafta, bence toprak kır, toprakla yap amına koyayım. Ne olacak? Oyun bu. Bu, bu alt tarafı bir oyun bu. Gerçek hayat değil. Oyun bu yani. Doğru söylemiyor muyum? Haklı mıyım abi? Haklıyım. Bence haklıyım. Yeter mi lan bu kadar toprak? Bakayım. otuz bir. Evet. Yeter yeter. Yeter, otuz bir yeter. otuz bir harbiden yeter. Çünkü o kadar büyük ev, yani ne, kim yaşayacak evde? Ben yaşayacağım. Sülalem yaşamayacak. Am Hı. Oğlum gelsene lan. Şöyle hop getir getir getir. Arkadaşlar bir de e, mikrofondan e, sesim çok geliyorsa özür dilerim. Bir de çok erken geliyor sesim ya. E, ilk Minecraft videomu izledim. Ama sesim yani şey gibi çıkmış. Ee, çok fazla çıkmış. Kesin yine fazla çıkacak ama ben umursamayacağım tabi. Niye umursamıyorum anlamadım. Aa, otuz bir odun, otuz yani otuz bir tane otuz toprak yetmedi. Hop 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 hop. Kır abicim. Ya kasma abicim ya, kasma ya. Beni deli ediyor ya. Oğlum videoda olmuyorum, kasmıyor. Ama videoda oluyorum, öyle bir kasıyor ki. Anlatamam. Yani biz daha şey değiliz yani. Biz daha yeni YouTuber'ız. Erken başlıyoruz aynen. YouTube'a biz erken başladık. Biz YouTube'a erken başladık. Neyse. Lafım geride kaldı. Çünkü toprak kırılmadı. Yani şeyim kırıldı. Neydi lan? Kürem.
Güzel değil, güzelleri seçip Üç adet şerbetimiz.
Ha, ver lan şunu.
Şekerpareyi
Bir an önce bir ev yapmalıyım.
soğutmak isterseniz kullanabilirsiniz.
Yoksa var ya, geceleri dışarıda üç buçuk atarız.
Gecede onu da kullanmak isteyen olursa
Hemen.
istediğimiz dışının böyle hafif çıtırlıklı olması.
Şöyle hop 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 hop.
Onu sağlamak için gerekiyor.
Ha şunu.
Onu da size bırakıyoruz.
Ben geğirmedim, karakter geğirdi burada. Şu karakter niye geğiriyor ya? Niye getirdiniz şu ana karakterin geğirmesini? Hoşunuza mı gidiyor? Hani benim hoşuma mı gitti sanki? Gel buraya, bana yün lazım. Oh my god, P C. Gel lan. Kandırdım onu. Hehe. Komik. Çok komik. Oh my god, P C. Abi şöyle burası mutfak olsun. Mutfağımız. Bir tane kürek yapayım diyecektim de. Ne eksik? Ha, odun. Odunum yok. Doğrudur. Doğrudur. Odunum yok. Odunum yok. Odunum yok. Senin odunun var mı? Benim odunum yok ki. Ben kamerayı niye orada tutuyorum ki? Arkadaşlar arkada bir ses var şu an.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz yavrular?
Aa, abi videodayım ya.
Oo, ne olacak?
Yapma be. Helal edin arkadaşlar. Videodayken abim geldi. Helal edin. Anamı. Zombi sesleri geliyor. Güneş de batmaya başladı. Vallahi sıçtım ha. Ana vallahi ha sıçtım ha. Çabuk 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 yap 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 yap. Adımları yap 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 yap. <laughs> Komik mi? Komik mi? Arkadaşlar benim kömüre ihtiyacım var, yoksa canavarlar evimin içinde doğuyor. O yüzden ne yapacağız? Bir sonraki bölüm madene ineceğiz.
Ver artık şunu ver. Lan. Aha, ilk bölümü özel yaptım bu eve.
Önden geliyor ya.
Ama crafting table var. Dolu. Crafting table'ı buraya koymuştuk. Kapı yapmamız lazım, kapı. Lan, çabuk amına koyayım. Lan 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 lan, kapı lan, kapı lan, kapı am. La kapı la. La çekil am. Kapıyı koy. Oyun kasma. Lan nereye koyuyorsun kapıyı salak? Uf. Heh. Neyse arkadaşlar, videomuz burada sona erdi. Yani saatlerce beklemekten burada ne zevk alıyorum? Karnım da açam ya. Ne yapacağım? Neyse, sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Bu bölümde böyle oldu yani. Evimizi yaptık ama aç kaldık ya. Işığımız da yok, meşalemiz. O yüzden arkadaşlar sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.